Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yıkışıklı ve güzel genç oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bursin'den birbirinden muhteşem fotoğraflarla geri döndük ve sizlerle paylaşım etmek istiyoruz. Onlar birbiriyle çok iyi anlaşan iki çift ve Hande Erçel ile Kerem Bursin'in Çal dizisinde rol almışlar ve herkes tarafından çok sevilmiş. Onların fotoğraflarını herkes merakla bekliyor. Onlar yıllarını ayırmışlar ve bir araya sevgili olmuşlar. E Şimdi ise ayrılar. Ve bizler onların yeniden bir araya gelmesini ve yeni bir dizi olmasını almasını çok istiyoruz. Umarım bir bir dizi olur ve en sonunda biz haberleri sizlerden haberdar edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.